Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görenler için ben Daniela. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte evde kirpik liftingi yapacağız. Bu videoyu eminim birçok kişiden duymuşsunuzdur ama bana da çok yazan oldu, sen de inceler misin diye. Ben de tabii ki seve seve dedim. Ben bir kere dışarıda kirpik liftingi yaptırmıştım ve çok memnun kaldım. Gerçekten iki ay falan sürdü ve yaz zamanıydı. Tam bir yıl oldu hatta. Siz de hatırlıyorsunuzdur belki, denize havuza girmiştim ve taş gibi böyle kalıyordu. Bu gerçekten öyle olacak mı? Çok merak ediyorum. Onun dışında bu defalarca kez kullanılıyor. Birazdan size boyutlarını ve hani ne kadar kullandığımızı göstereceğim. Benim yaptırdığım dört yüz elli T L'ydi. İşte Sağlık Bakanlığı onaylı, işte gittiğiniz yerde falan filan derken dört yüz elli T L çok ciddi bir rakam. Bundan dört tane alıyorsunuz ve e, kaç kere de yapıyorsunuz. Tüm sülalenize falan bile yapıyorsunuz. O yüzden bayağı karlı. Yani gerçekten güzel çıkarsa kesinlikle alınabilecek bir ürün. Ben kendim aldım. Ee, indirimdeyken yüz otuz dört T L'ye mi ne almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Aldığım yerin tam olarak bunun linkini bırakacağım. Çünkü birçok var. Benimki bu. Ben bunu deneyenleri gördüm ve güvendiğim için bunu aldım. Sizinle birlikte deneyeceğim. Üstü şöyle. Bunun gerçekten böyle fotoğrafta baktığınızda o tüpleri var. Kocaman devasa bir şey gibi gelecek sanıyorsunuz ama şu kadarcık bir şey geliyor aslında. Küçücük bir kutu. Arkasında nasıl uygulayacağınız yazıyor. Her şeyi numaralandırmış. Onu zaten uygularken bahsedeceğim. Şöyle açıyorsunuz. Direkt sizi böyle karşılıyor. Bunlar fırçalar hem minik, işte bir şeyleri sürmek için hem de kirpiklerinizi taramak için. Bu gerçekten çok güzel bir kere bu kadar fırçayı kullanmam. Ben bir tanesini yıkar yıkar kullanırım. Diğerleri bana kalacak. İçinden şöyle üç tane ped çıkıyor. Bunlar da alt kirpiğimiz zarar görmesin diye alt kirpiğine yapıştırıyorsun. Yani çok gerekli değil ama bunlar mesela üç tane koymuşlar. Ve içinden çıkanlar bu şekilde. İşte bir, iki, üç, dört olarak sıralanmış. Bu da yapışkanı. Şöyle de yakından göstereyim. Bu üst kutunun içinde şöyle sizinle birlikte. Ay, çok heyecanlıyım. Bir de şey, hani kendim yapsam iki gözümü belki aynı anda yaparım ama bunun sıkıntısı tek göz tek göz yaptığınız için. İçinden şöyle üç tane temizleyici çıkıyor. İşte bir şeyleri sürerken veya o yapışkanı temizlerken kullanıyoruz. Ben bir tanesini dışarıda bırakıyorum. Bunun dışında alt kutuyu alıyorum. Bu böyle şıngırdamıyor. Şöyle açıyoruz ve içinden şöyle ped çıkıyor. Pedin içinde bir sürü gözünüzün üstüne yapıştıracağım. Kirpiklerimizi kaldıracak bu silikon. Bunu kendi boyunuzu seçin deniyor. Kirpiğinize ve göz yapınıza göre. Mesela şu sanırım large. Aa, M'ymiş. M. Ben kendime M yaparım diye düşünmüştüm. Şimdi sizinle birlikte bir deneyeyim, bana M mi olur? Şöyle koyup bakıyorlar.
Ben M bir başını seçtim. Small çok küçük geldi. Bilmiyorum. M ile bir deneyelim istedim. Uzun olan bizim aslında temel malzememiz. Çünkü bu silikonu yapıştıracak yapışkan. Sonra kirpiklerinizi onun üstüne yapıştıracak yapışkan aslında bu yüzden en büyük bu. Ya bunu on iki dakika bekletiyormuşuz permayı. Sonra bunu on iki dakika bekletiyormuşuz. Şu bakım yağını en son. Bu da temizleyicimiz. Şimdi artık uzatmadan başlayalım. Başta diyor ki bu temizleyiciyle hani kirpiklerinde kaldıysa gözünü güzelce temizle. Birazcık şöyle pamuğumu batırıyorum. Şöyle yapacağım. Şöyle kulak çubuğuna döktüm temizleyiciyle kirpiklerimi temizliyorum. Şöyle yapıştırıcıyı bunu uyguluyorum. Yapışkanımı sürdüm. Birazcık bekleyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi yapıştırdım. Şimdi tekrar yapışkanımı aldım. Bu sefer silikonun üstüne süreceğim. Bu arada gerçekten kuvvetli bir yapışkan. Ve benim göz kapağım küçük olduğu için gözümü açıp böyle rahat hareket ettiremiyorum. Ona bilginiz olsun. Şöyle üstüne yapışkanı sürüyorum. Allah'ım korku geldi bana, bir sanki kirpiklerime bir şey olacakmış gibi. Bunu daha önce yapanlara öyle bir şey gelmiş miydi? Yoksa tuhaflık bende mi? Şöyle yakından da göstereyim. Biraz böyle kapalı durması lazım gözünüz, yani bu kadar açık olmuyor. Şu benim, ben bazılarını gördüm gözlerini açıyorlardı. Onlar sanırım göz kapakları geniş. Siz benim gibi şöyle daha küçük ve şu kısmını etliyseniz onlar kadar kolay yapamayacağız biz. Bakın biraz bekledikten sonra şöyle. Aa, şöyle bekledikten sonra şunun arkasıyla yapışkana yapıştırıyorsunuz. Zaten oraya yapıştırıcı sürdük ya şöyle. Gerçekten bana işlem yapıldığında da aynı böyleydi. Bakın şu aplikatörün şu kısmı böyle tırtıklı tırtıklı. Onunla da böyle tarayacağım ki hani kirpikler sağa sola değil dümdüz olsun. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Benim gibi şu göz pınarlarınız hep ıslaksa, yani kirpikler de benden mesela göz pınarından bir tık böyle atar ve oradan şu silikon atıyor. Yani onunla mücadele etmeye çalışıyorum ama o kadar yapışkan ki bu sefer bu yapışıyor ve şurada kirpik istediğim kadar düz olmadı. Onu dümdüz yapıp hemen permayı sürmeye çalışacağım. Yoğun mücadeleler sonrası hepsini bakın aynı bu şekilde tarayabildim. Şimdi permayı alıyorum. Bunu içinden çıkan şu ince fırçalardan biriyle iyice şöyle gözüme. Bunun üstünde de yine tıpa var. Tıpasını kaldırdım. İçinden çıkan pembe fırçayı şöyle batırıyorum ve kirpiklerimi, aa bu krem formunda bakın. Şöyle bir krem formunda. Bunu üstünden geçeceğim. Bu arada bunu tam silikonun üstüne getirmeniz gerekiyor. Gözünüze yakın yere getirmeyin. Gözünüze yakın yere getirmeyin çünkü tam olarak açıcı gibi kokuyor. Çok korkunç bir kokusu var ve uyarılmış zaten kesinlikle çok zararlıdır. Şöyle iyice kıvıracak şey bu. Yani bunu iyice uygulayın.
Dikkat dikkat, gözünüzün içine getirmeyin sakın ha. Bu arada siz de yaparsanız, eğer yaptıysanız bana lütfen fotoğraf atın. Çok merak ediyorum hepimizinki nasıl olacak. En güzelini seçelim. Bakın tüm kirpiklerime bu permayı sürdüm. Gerçekten kötü kokuyor. Bunun üstüne hemen şu, bunun adı neydi ya? Film kağıdı. Bilmiyorum, adını unuttum vallahi. Onun üstüne direkt bunu yapıştıracağız. Hemen şu permayı kapatayım da sanki kuruyacak bir şeymiş gibi. Bunu aldım. Bakın kirpiklerinizi direkt şöyle koyuyorsunuz. Umarım doğrudur. Kirpikleriniz kaçmasın diye. Bazıları böyle yapmamış ama e, sitenin kendi orijinalinde yani mutlaka böyle yapıştırın. Hani kendi öyle uygulamış. Saç boyası gibi düşünebilirsiniz. Böyle tam on iki dakika bekleyeceğim. Saat şu an iki otuz iki. Ben de bunu tam kırk ikide alacağım. Çünkü on on iki dakika bekletin demiş. Hani işte sürme süresini falan da sayarsak on dakika ideal dedim ben. kırk ikide hemen bunu çıkaracağız ve iki numarayı süreceğiz. Şöyle birazcık bekleyelim. Bu arada beklerken fark ettim, ben şunları yapıştırmayı unuttum. Siz alt kirpiğe değmemesi için yapıştırabilirsiniz. Ben şu an bakıyorum. Alt kirpiğim tamamen bağımsız. Hani bence ona zaten değdirmedim. Dikkatli yaptım. Ama yine de bunlar varken tabii ki kullanmak mantıklı. Saat şu an tam kırk iki geçiyor. Yani on dakika bekledim. Şöyle bir çıkarıyorum. Oh, birazcık bunaldım. Şimdi yapmamız gereken diyor ki şu aplikatörle zaten içinden çıktı. Permanın kalıntılarını birazcık şöyle bir sıyır diyor. Paketteki iki numarayı sür. Streç filmi kapat. on on iki dakikada bunu bekle diyor. Bunun rengi de şöyle çok tatlı bir mavi. Umarım bu kötü kokmuyordur. Ay. Şöyle yine pembe fırçamı batırıyorum. Bu da mavi bir şey. Yine üstüne tam gözünüze gelmeyecek şekilde daha çok uç kısımla, yani silikonun değdiği yerlere bunu uygulayın diyor. Allah korusun bu arada kopabilir, başka bir şey olabilir. Köklere gelirse, o yüzden ben de korka korka uyguluyorum. Şöyle bakın. Zaten bol bol bunu hani milyon kez kullansanız bitmez. İki tane kirpiğe şöyle uyguladım. Şimdi kendime yeni bir streç filmi daha alıyorum. Az önceki gibi kapatıp tam şöyle üstüne koyacağım. on on iki dakikada aynı bu şekilde bekliyoruz. Hiçbir yanma olmadı şu ana kadar gözümün içine. E, belli ki geldi bu arada. <laughs> Şu an sanki gözümün içindeymiş gibi. Hiçbir yanma falan asla hissetmiyorum. Gözümü acıtmıyor. Demek ki zaten gözle çok yakın olduğu için böyle e, gözünüzü rahatsız edecek maddeler yok. Ama tabii ki kimyasal sonuçta siz yine de değdirmeyin. Ama değerse böyle wow wow ölüyorum falan gibi bir acı değil. Bunu demek istiyorum ben size. Ve zaman geldi artık. Şu of. Şimdi bu temizleyici, bu arada ben temizleyiciyi döktüm. Yani yarısından fazlasını kolum çarptı, kapağı da açıktı. Şöyle, umarım bunun yerine geçecek başka bir şey bulabilirim. Şöyle iyice kirpiklerini yumuşat. Temizleyicinle.
Şöyle iyice yumuşatıyorum. Zaten bakın şöyle şöyle yaptıkça bile aynı kirpik yapıştırıcısı gibi ayrılıyor her şey. Şu artık o etkiyle silikon kalktı. Kirpiklerim şu an çok güzel görünüyor. <laughs> Şok. Ama tabii önce iyice bir temizleyelim. Bir pamuk yardımıyla falan da artık temizleyebilirsiniz. Çünkü bende bayağı bir şey kalmış. Yaptırdığımda bile bu kadar iyi değildi resmen ya. Şu farkı görüyor musunuz? İnanamıyorum ve Neutrogena'nın şu temizlemecisi böyle böyle girdim gözüme. Daha bakım yağını da uygulamadım. Bayıldım. Bu fiyata ya gerçekten dışarıda yaptıracağınıza şu setle kaç defa yaparsınız? Net alın. Net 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 alın. Ben gözüm kapalı öneriyorum. Şurada üç numara bir bakım yağı var. Bir de demiş ki e, bakım yağını da sür. Fırçayı şöyle içine <laughs> vallahi soktum. Haldır huldur. Ay çok bile aldı. Neyse. Bakım yağıyla da tarıyorum. Aslında yağ hiç gerek bile yok. Gayet bence güzel ama. Bakım yağı efsane kokuyor. Çok iyi bir kokusu var. Ve bu benim ilk yapışım arkadaşlar. Yani bir ay sonra bozulduğunda düşünün. Artık profesyonelleşmişim. Video dışında değilim. Aynanın dibinde neler yaratırım ya. Gerçekten bakın. Bakar mısın? Direkt karşıdan bakın. Yani yukarıya bakarak değil. Aradaki fark. Ben sağ gözüme de uygulayıp geliyorum. Sonra son bir değerlendirme yapalım. Çünkü şok içindeyim. Gidip direkt anneme göstermek istiyorum. Anne al bak diye. İnanamayacak. Direkt bana da yap diyecek. Ben onu da bir videoya dahil etmek istedim. İşte bugün uygun değilim. İşte bugün başım ağrıyor falan diyeceğim. Sen benim videoma gelmedin, ben de sana yapmıyorum diyeceğim. Sevdim ki şu an hemen bu gözüme de yapıp geliyorum. Ve diğer gözümü de yaptım geldim. Nasıl görünüyor? Ben çok sevdim. Gerçekten çok içmesinde. Hiç bu kadar beklemiyordum ve sizin kirpikleriniz mesela daha uzundur. Size nasıl duracağını tahmin bile edemiyorum. Benim kirpiklerim kısa kirpikler. Ona rağmen bence çok güzel yaptı. Bakalım ne kadar dayanacak, çok merak ediyorum. Ve dışarıda bir kereliğe dört yüz elli T L vermek dersen şöyle bir setle evdeki tüm kadınlar, kızlar, herkese yapabilirsiniz. Kendiniz defalarca uygulayabilirsiniz. Annem de bayıldı. Gerçekten bence çok çok iyi oldu. Yani böyle hani çoğu şeyi överler ve bu kadar iyi çıkmaz ama bence bu gayet güzelmiş. Sadece şu silikonu gözünüze yapıştırmak gerçekten birazcık sizi yoruyor ve yıpratıyor. O biraz sinir aşaması. Sakin sakin olun. Gerçekten dediği süre kadar bekleyin. Önce silikonun üstüne yapıştırın, sonra gözünüze yapıştırın. Biraz pis bir çalışma oluyor çünkü onu mücadele edin falan ya da ben kameraya çektiğim için elim falan hep mesela yapış yapış. Onun dışında çok beğendim. Bakar mısınız? Neredeyse kaşıma değecek. Siz de beğendiniz mi? Aşağı yazmayı unutmayın. İkinci denememde eminim ben de daha başarılı olacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok merak ediyorum. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.